Hazreti Mehdi neden acayip bir şahıs olacak?
Peygamberimiz öyle söylüyor. Yani alışılmışın tamamen dışında diyor Peygamberimiz. Yani alışılmış bilinen dışında bir şey. Museviler de öyle diyorlar. Yani Tevrat'ı eleştirecek birçok yönünün, birçok yönünün yanlış olduğunu söyleyecek. Hükümleri yeniden anlatacak. Tevrat'ı yorumlayacak diyorlar yeniden. Yani Kur'an'a göre yeniden yorumluyor. Mesela ben Sungur abiyle karşılaştığımda camide işte dedi ya, adın ne kardeş dedi. Adnan dedim, soyadın ne dedi, Oktar dedim. Hemen cebinden bir kağıt çıkarttı, ebced yaptı. Ebced'den sonra bana akıl almaz güvendi. Yani Sungur abi gelecek bir insan diyecek ki Mehdi nur talebesi olmayacak. Bir kere Mehdi gelecek değil. Asla demez. Hiçbir Nurcu abi Mehdi gelecek asla demez. Demiyorlar. Yani hep konuyu geçiştirirler. Yani sen bunları bırak, iman hakikatlerine bak. Kur'an üzerine bak. Kendini yetiştir. Bu konularına girme. Hiçbir abi demez. Bütün nurcular bilir. Asla ve asla Mehdi gelecek demezler. Asla. Yani halkla konuşuyor, herhangi bir insanı asla demezler. Ancak ehası havası olacak ki ondan konuşmalarında olsun, söylesin. Asla söyle. Hele yeni tanıştığı bir insana, bilmediği bir insana, ilk defa görüşmüş. Hayatta hiç görmediği bir insana ilk defa görmüş. Akıl almaz güvende o ebced yaptıktan sonra.
Maşallah.
Dedi ki, dedim ki hocam dedim Mehdi nur talebesi mi olacak dedim. Bir kere ne Mehdi'si demesi lazım yani Mehdi. Mehdiyet diye bir şey yok. Mehdiyet şahsı manevi diyorlardı. Şahsı manevidir diyecek. Yani bunu demesi gerekiyordu normalde. Şahsı manevidir demedi. Mehdi nur talebesi olmayacak dedi. Bak bir kere hem geleceğini kabul etti. Hem de nur talebesi olmadığını söylüyor. Yani bir nurcunun asla söylemeyeceği bir şey. Peki abi dedim, nasıl olacak dedim öyle. Böyle ellerini açtı, bambaşka olacak dedi Bediüzzaman. Bambaşka olacak dedi. Yani böyle bir bilgiyi asla ve asla hiç kimseye vermez.
Evet.
Nedense çok güvendi.
Evet.
Kısa bir ebced yaptı. Yani kısa derken 1,5 dakika falan sürmüştü. 1-1,5 dakika falan, bir dakika falan sürdü. Böyle düşündü. Sonra bütün tavrı değişti.
Maşallah.
Yani çok olumlu yönde tavrı değişti. Ondan sonra bizim çocuklara sahip çıktı zaten. O dönemden sonra bizim çocuklar sürekli kendisi ders vermeye başladı. Kendisi eğitmeye başladı. Onları evde topluyordu.
Maşallah.
Aylarca eğitti. Bir gün bizim çocuklara kızmış, ben gideceğim demiş.
Tam gidecekken acayip sis basmış etrafı. Yok Allah istemiyor gitmemizi demiş.
Maşallah. Evet.
<laughs> Geri dönmüş gelmiş dersi devam etmiş.
Sizin Sungur abi ziyaretinizden bir resim vardı. Maşallah.
Dünya tatlısı.
Evet.
Ben huyunu bildiğim için hiç konuşmuyordum ben. Yani bir şey sormuyordum. Kendinden konuşması çok önemli oluyor. Yani sorgulama, mesela ben o şeyde daha arkasını getirmedim. O kadarını bitirdim camide. Daha ne desin ya? Ya daha ne desin ya? Çok net konuştu ya. Bu konuşmalarımızda da önce bir süre bu münafıklar dedikodu çıkarttılar. Münafık cemaati oraya musallat oldu Sungur abiye. Bizden ayrılan münafıklar. Sungur abi bir süre bizden görüşmedi. O aralar. Sonra münafıklar Sungur abi, bizden ayrılan münafıklar akıl almaz bir iftira atarak Sungur abinin malın mülkünü elinden aldılar. Yalnız bıraktılar ve acayip bir atağa geçtiler. Ben zor bela yetiştim. Yani kurtarmak için. Bütün gücümden atak yaptım. Böyle malı mülkünü alamadılar. Geri kalan mallarını falan da alacaklardı. Çok iyi korudum yani o dönemde elhamdülillah. Çok zor durumda kalmıştı. Yani iftiranın mahiyetini de söylemeyeyim mi? Çok kötü iftira attılar. Acayip kahpeler görüyor musun?
Evet.
Bak bize oyun oynayan adamlar aynı ekip oraya gitti. Orada bir sefer kahpelik yaptı. Sungur abi anladı ki şeytan ekibinin oyunu var. Sonra dedi ki ya kardeş dedi, senin dedi kitaplarında biz önce mesafeli duruyorduk dedi. Ama sonra baktık ki dedi bu kitaplar elmas hükmündeymiş dedi. Sedd-i Zülkarneyn oldun dedi. Küfür seni aşıp bize gelemiyor dedi.
Elhamdülillah. Maşallah.
Maşallah. Sonra da dedi ki son zamanda işte o vefatından önceki dönemde biz gene ziyaretine gitmiştik. Birdenbire durduk yere dedi ki Bediüzzaman dedi ki dedi Mehdi'yi ben görmeyeceğim ama sen göreceksin dedi. Aa dedik donduk kaldık yani çok acayip bir ifade olduğu için. Talebeleri vardı orada. Duydunuz mu dedik siz de. Evet evet duyduk dediler.
Maşallah.
Yani onları da şahit ettik. Bak duydunuz değil mi dedik. Evet evet duyduk dediler. Durduk yere söyledi yani.
Hiç kimseye söylemiş miydi daha önce?
Yok. Hiç ilk defa söyledim. Hiç söylemedi bir söz. Bir oturup konuşurken birdenbire durduk yere söyledi yani. Mesela camide de o hiç söylemediği bir şey. Çok uzun süre şey yapmadı. Mesafeli durdu. O da bir bilgiye dayalı yapmıştır onu da yani. Yani yanaşma dediyse birileri yanaşmamıştır. Yani çünkü öyle olması gerekir. Dedikodu olmaması için.
Ama bak sonra dedi Seddi Zülkarneyn oldun dedi sen dedi. Bak sen diyor Seddi Zülkarneyn oldun.
Evet.
Nerede? Türkiye'de diyor. Türkiye çapında. Küfür diyor seni aşıp diyor bize gelemediler diyor. Gelemiyorlar diyor. Seni aşamıyor diyor küfür diyor. Şeyde de DGM'de de Allah razı olsun. Çok büyük etkisi olmuştu. Annem geldi. <laughs> Anlatmıştım size. <laughs> Hep aklıma gidiyor, komiğime gidiyor. Ya ben geldim, annem hani beni teselli edecek falan böyle. Hani olur böyle şeyler. Allah yolunda gayret ediyorsun işte. Hemen üzülme falan. Ona benzer bir şey diyecek zannettim ben böyle. Böyle tebessümden anneme bakıyorum. Annem baktım hiç bakmıyor bana. Allah Allah, hayırdır inşallah. Merhaba anne falan diyorum, hiç ses çıkarttığı yok. Ayaklarıma bakıyor. Ayaklarımdan yukarı doğru çıkmaya başladı. Çeneme kadar geliyor. Çenemden aşağı. <laughs> Oho, baktık olay. <laughs> Bambaşka. <laughs> Annem çok şeker. Sonra Sungur abi belirdim. Elhamdülillah Allah gönderdi.
Elhamdülillah.
O heybetli biliyorsun. Çok iri yarıdır Sungur abi.
Evet.
O deve tüyü bir paltosu var onun ünlü. Bir de deve tüyü takkesi var. O sünnet olduğu için bunu yapıyor. Geldi, baktı bana böyle. Ne mutlu sana kardeş dedi. Ama bayağı bağırdı. Mazi de müstakbel de seni alkışlıyor dedi ama ben böyle bir gür ses ondan nasıl çıktı hayret ettim. Bayağı bağırdı yani.
Elhamdülillah.
Orada polis, asker herkes duydu yani maşallah. Mazi de bak geçmiş de gelecek de seni alkışlıyor dedi. Polis, jandarma, halk herkes duydu. Münafıklar da vardı, onlar da duydu. Hepsi biliyor.
Maşallah. Evet.